Tutankhamun tarihin en çok konuşulan firavunlarından biri olmasına rağmen, saltanatı sıradan ve dikkat çekici olmaktan uzak bir dönemdi. Ancak bin dokuz yüz yirmi ikideki mezarının keşfi, onu tüm dünyada efsanevi bir figür haline getirdi. Kral Tut, aslında uzun bir süre unutulmuş bir figürken, şans eseri bulunan muazzam hazineleriyle tüm insanlık tarihini derinden etkiledi. Tutankhamun, milattan önce bin üç yüz kırk bir bin üç yüz yirmi üç yılları arasında hüküm süren genç bir firavundu. Sadece dokuz yaşında tahta çıktığında Mısır Krallığı büyük bir kaos içindeydi. Babası Akhenaton'un tek tanrılı inancı, halk tarafından kabul edilmemiş ve Mısır'ın çok tanrılı dini sistemi alt üst olmuştu. Tutankhamun, babasının yaptığı bu radikal dini değişiklikleri tersine çevirmeye çalıştı. Ancak yaşadığı kısa ömrü boyunca büyük bir başarıya imza atamamıştı. Tutankhamun'un ölümü hala büyük bir gizem olarak kalmaktadır. Genetik testler, Kral Tut'un sağlık durumunun oldukça bozuk olduğunu ortaya koymuştur. Akraba evliliği nedeniyle vücut yapısı zayıftı ve hastalıklara karşı dirençsizdi. Ancak ölümüne neyin sebep olduğu hala tartışılmaktadır. Kırık bir bacaktan mı ölmüştü, sıtma mı onu öldürmüştü ya da suikasta mı uğramıştı? bin dokuz yüz doksan beşteki araştırmalar, kralın kırık bacağının iltihaplandığını ve bu iltihaplanmanın enfeksiyonlara yol açtığını göstermiştir. Ancak ölümünün tam olarak nasıl gerçekleştiği hala kesin bir şekilde belirlenememiştir. bin dokuz yüz yirmi iki yılında İngiliz arkeolog Howard Carter, Krallar Vadisi'nde Tutankhamun'un mezarını buldu. O dönemde çoğu firavunun mezarlarının yağmalandığı düşünülüyordu. Ancak Carter'ın yaptığı bu keşif, tüm dünyayı sarsacak kadar önemliydi. Mezar, oldukça sağlam bir şekilde korunmuştu ve içi, çok sayıda değerli eserle doluydu. Carter ve ekibi, Kral Tut'un mezar odasında adeta bir hazine keşfetmişti. Ancak arkeologlar için bu keşfin bedeli çok ağır oldu. Keşiften kısa bir süre sonra Carter'ın destekçilerinden Lord Carnarvon aniden öldü. Bu ölüm, bazılarına göre, Tutankhamun'un lanetinin bir parçası olarak görüldü. Ardından Carter'ın diğer iş arkadaşlarının da gizemli şekilde öldüğü iddia edildi. Lord Carnarvon'un ölümünden sonra gazetelerde Tutankhamun'un laneti başlıkları atılmaya başlandı. Bu gizemli ölümler, Tutankhamun'un mezarının keşfiyle ilişkilendirildi. Ancak araştırmalar bu ölümlerin büyük bir tesadüf olduğu görüşünü savunmuştur.
Yine de o dönemde yaşanan olaylar halk arasında büyük bir korku yaratmıştı. Carter da dahil olmak üzere birçoğu bu lanetle ilişkilendirilen ölümlerden sağ çıkmayı başarmıştır. Tutankhamun'un altın maskesi sadece kralın ölümünü simgeleyen bir nesne değil, aynı zamanda Mısır sanatının en değerli örneklerinden biridir. Maskenin büyüklüğü ve ihtişamı, o dönemin sanatsal mükemmelliğini gözler önüne seriyor. Tutankhamun'un mezarından çıkarılan eserler, sadece Mısır tarihine değil, tüm dünya kültür mirasına büyük bir katkı sağladı. bin dokuz yüz yetmişler boyunca sergilenen Tutankhamun'un hazineleri, dünya çapında milyonlarca kişiye ulaştı. Bugün bile Tutankhamun'un hazineleri, Mısır Müzesi'nde ve yakında açılacak olan Büyük Mısır Müzesi'nde sergilenmeye devam ediyor. Altın ölüm maskesi, tüm dünyada bir sembol haline geldi. Tutankhamun'un mezarındaki binlerce yıllık eser, Mısır'ın ihtişamını simgeliyor. Tutankhamun, kısa saltanatı ve gizemli ölümüyle tarihe geçti. Onun hayatı, Mısır'ın eski uygarlığının nasıl şekillendiği hakkında bize önemli ipuçları sunuyor. Ancak en büyük mirası, mezarının keşfiyle dünyaya miras bıraktığı hazine ve bu hazineyle birlikte ortaya çıkan eşsiz tarihsel bilgiler oldu. Kral Tut, Antik Mısır'ın gizemini ve efsanesini günümüze taşıyan en önemli figürlerden biri olarak anılmaya devam ediyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için kanalıma abone olun.